Fenerbahçe.
Hakemi de yeneceğiz ve Süper Lig'de en büyük biz.
Bu senenin en iyi transferi İrfan Can Kahveci olarak görünüyor.
altı numara başkan, altı numara.
Ben eksik olduğunu düşünmüyorum.
E M Y K Medya'dan herkese merhaba. Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının nabzını tutuyoruz kendilerine. Transferlerde en beğendiği ve en beğenmediği futbolcuları soracağız. En beğendiğiniz futbolcu kim?
Tadic.
Tadic. Peki beğenmediğiniz biri var mı? Veya en az <laughs> beğendiğiniz diyeyim. Biraz daha zor bir soru olacak.
Şu anda En azından şu anda yok.
Transferde en beğendiğiniz futbolcu kim?
Tadic, bir de Szymanski.
Szymanski ayıramıyorum diyorsunuz.
Hiçbir şekilde ayıramıyorum.
Peki istemediğiniz bir futbolcu var mı? En beğenmediğiniz?
Hiç istemediğim bir şey yoktur. Kadro tam tamamdır bu sezon. Hakemi de yeneceğiz ve Süper Lig'de en büyük biz olacağız.
Transferde beğendiğim futbolcu Tadic'i çok beğeniyorum. Beşiktaş'a kaptırmadığımız için mutluyum.
Ee, peki eksik olan bölgeler var mı sizce?
altı numara ya.
altı numara.
Tabii ki. altı numara eksik. Ama e, onu da ya eğer eksikliği olursa e, yaz şey Ocak transfer döneminde çözüleceğini düşünüyorum.
Tamam. Peki e, memnun olmadığınız bir transfer var mı? İstemediğiniz?
Yok, memnun olmadım yok.
Yok. Tam oturdu diyorsunuz. Sadece altı numara.
altı numara o da
Transferde, transferde en beğendiğiniz futbolcu kim?
Fred.
Fred.
Tabii tabii.
Peki eksik var mı sizce kadroda?
Yani ben İsmail Hoca'ya hep güvendim yıllardan beri. İlk defa kadro kendi kurdu. Güveniyoruz yani. Eksik yok.
Bir eksik yok.
Tam destek.
Transferde aslında bu senenin geneline yayarsak çok iyi transferler yaptık. Szymanski tabii biraz daha hani genç olduğu e, gerekçesiyle daha iyi ön planda. Ama bana göre bu senenin en iyi e, transferi e, İrfan Can Kahveci olarak görünüyor. Tabii rakiplerimiz de güzel transferler yaptı. Özellikle Galatasaray. Çekişmeli bir lig olacak. İkisi arasında olacak gibi görünüyor ama e, yine mutlu sona biz ulaşacağız.
İrfan Can'ı yeniden kazandı Fenerbahçe diyorsunuz.
Kazandı Fenerbahçe. İrfan Can zaten yani tekniğini bizim tartışmamıza gerek yok da taraftarın onu bağrına basması gerekiyor. İrfan Can zaten tribün desteği aldığı zaman topla neler yaptığını görüyoruz.
Eksik var mı kadroda şu ana kadar?
Ben eksik olduğunu düşünmüyorum. altı numara pozisyonunda değerlendirebilecek oyuncularımız var. Yani o açığı kapatacak oyuncularımız var. Yani bu on dokuzdan bile alsak yine kapatırlar çünkü çok etkili güzel bir kadromuz var.
Dzeko. Edin Dzeko, favoriniz o. Evet. Eksik var mı sizce?
Var ama daha takımın biraz oturması lazım zamanla. Ee, bunu da tabii yöneticilerimiz bizden daha iyi biliyordur. Boşta konuşmaya gerek yok. Gereken neyse yapılacak.
Umutluyuz.
Neydi o? Szymanski miydi? Neydi o?
Szymanski. Szymanski.
Ha, o.
Favoriniz o. Eksik var mı peki sizce? Eksik bölge?
Var. Hala kaleci.
Kaleci.
Evet, kaleci Livakovic'ten memnun değil taraftarımız.
En beğendiğim futbolcu Dusan Tadic.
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 Peki eksik bölge var mı?
Var. altı numara başkan, altı numara.
altı numara. Gençler, transferde en beğendiğimiz futbolcu kim?
Tadic.
Dušan Tadic.
Ya da Szymanski'dir abi.
Abi anlık Szymanski kesinlikle.
Benim de Szymanski.
He, ama her an değişebilir diyorsun.
Tadiç'ti ilk başta, şu an Szymanski abi.
Ee, eksik bölge var mı sizce?
altı numara çok net bir şekilde.
altı numara da İsmail Yüksek bence okey gayet.
Ankara Gücü performansını baz almazsak çok iyi bence.
Gereken bir transfer var mıydı? Hepsinden memnun musun?
Yani okeyim hepsinden genel olarak.
Ee, bence de okeyim. Biraz gereksiz olan Cengiz gibi.
Evet, Cengiz ya gereksiz değil de pahalı yani biraz.
Gereksiz değil. Evet. Ama yine de Cengiz.
Transferde en beğendiğiniz futbolcu?
Dusan Tadic.
Ryan Kent.
Ryan Kent. Peki eksik bölge var mı?
altı numara.
altı numara. Yani Fred'in yanına birisini almamız gerekiyor kesinlikle.
Kaleci transferi fazlalık olabilir. Performansa göre karar vereceğiz.
İrfan Can yeterli olabilirdi diyorsun.
Yeterli olabilirdi, evet.
Ya bence Livakovic doğru karar. Kesinlikle olmalıydı. Çünkü İrfan Can yani Süper Lig'de o kadar profesyonelliği kaldıracak bir seviyede değil. Daha iyisi olduğu için Livakovic'i tercih etmeleri de iyi oldu benim için.
Transferde en beğendiğiniz futbolcuyu soracağım.
Tadic.
Dušan Tadic.
Szymanski.
Sizin?
Szymanski.
Peki eksik bölge var mı sizce?
altı numara.
altı numara tabii ki. altı. Onu çok bekledik ama maalesef alamadık.
altı numara. Peki kadro oturdu. altı numaraya e, kimi koysanız, altyapıdan da birini koysanız gider diyenler var. Sizce kesinlikle o bölgeye ihtiyaç var mı?
Devre arasına kadar mecbur böyle gideceğiz. Bence duruma göre değişecek yani.
Devre arasında bir altı numara bekliyoruz.
Yani duruma göre. Şimdi nasıl gideceğini bilmiyoruz takımın.
Başkanımızdan bekliyoruz yani.
Yani böyle devam ederse altı numaraya tabii ki ihtiyaç yok o zaman, hani böyle giderse, ama böyle önümüzdeki maçlar belli edecek onu.
Transferde en beğendiğiniz futbolcu?
Dzeko. Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Evet.
Peki, eksik bölge var mı sizce? Yapıl Orta saha altı numara mı?
Orta saha, orta saha. Aynen.
Genel olarak verilen.
Yani bu güzel kadroya bir altı transfer, altı numara transfer yapılması lazımdı yani.
Peki e, kadro oturdu. Oraya herhangi birini de koysak, altyapıdan birini de koysak iş yapar diyenler var. Sizce oraya kesin bir transfer gerekiyor mu?
Yani altı numaraya şu an ben yetersiz buluyorum şu an kadrodan. Yani keşke bir transfer yapabilseydik. Yapamadık. Ama bu şekilde devam edeceğiz. Şu an Crespo'yla iyi olabileceğimi düşünüyorum.
Tadic.
Vallahi Dzeko abi. Dzeko.
Edin, Edin Dzeko, farklı karardayız.
Tadic diyor.
Peki e, eksik bölge var mı?
Altı numara.
Tabii ki altı numara. Ya çok sağlam, güzel bir.
altı numara hariç kadro oturdu diyor.
Tabii ki bize göre. Sağ ve sol bölgeler özellikle çok iyi.
Harbiden oynuyor abi. Sağda solda forvette oynuyor. Ama şunu söyleyeyim.
Transferde en beğendiğiniz futbolcu kim?
Bence Dzeko. Şu an zaten altı gol attı. beş de asisti ne var. Bu maçta inşallah oynamayacak. Yedek bırakacağız ama bence Dzeko. otuz yedi yaşında diyorlar, yaşlı diyorlar ama en, bence en tutulacak insan o.
Edin Dzeko diyoruz yani.
Evet, Edin Dzeko diyoruz.
Peki e, sizin en beğendiğiniz futbolcu kim?
Szymanski.
Szymanski. E, eksik bölge var mı transferde?
altı numara.
altı numara.
Kesinlikle altı numara.
Peki yapılmaması gereken bir transfer var mı sizce hoşunuza giden?
Yapılmaması gereken bence forvet Umut Nayir. Gerek yok.
Yo, bence üçüncü santrafor olarak gerek vardı.
Yok, Serdar Dursun da olsa gerekirdi. Umut
Serdar Dursun kalsaydı diyorsunuz.
Yani, öyle de olabilir.
yani Öyle olabilirdi yani. Aynı hesap. Gerek yok yani.
yani Umut Nayir'in yaşına bakan da yani gelip kendini körlememesi gerekiyordu bence.
Transferde en beğendiğiniz futbolcu kim?
Edin Dzeko gerçekten Fenerbahçe'ye hayat kattı. Böyle bir forvet bugüne kadar hiç gelmedi. Gerçekten iyi yönlendiriyor takımı.
Fenerbahçe tarihindeki en iyi forvet mi diyorsunuz?
Şu ana kadar en iyi forvet diyorum ben. yani,
Eksik bölge var mı peki transferde?
Bir altı numara eksiğimiz var ama şu anda yani takım çok iyi ama bir altı numara alsaydık daha iyi olurdu.
Şu anki gidişata göre oturmuş bir takım var diyorsunuz.
Evet.
Ama ilerleyen dönemlerde ihtiyaç olabilir.
Olabilir, evet.
Çok teşekkürler.
yani İnşallah başkanımız onu da yapacak.
Çok teşekkürler. Transferlerde en beğendiğiniz futbolcu kim?
Tadic.
Şu an Tadic.
Evet.
Peki e, eksik bir bölge var mı?
Var. Ee,
Neresi? on birde bir tanesi yani on bir.
on birde
hangi bölge?
Yani sağ bek daha iyi olabilir mesela.
Ha, sağ bek. Genelde altı numara cevabı geliyor ama e, siz beklere...
Yani altı numaranın adını vermek istemiyorum. Çünkü evet çok iyi bir futbolcu. Fakat onun yerine daha bir futbolcu gelebilir. Çünkü Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı var. Yani biz Fenerbahçe camiası olaraktan çok iyi bir futbolcu bekliyorduk. Yani beklediğimiz futbolcu aynı futbolcu. Yani Crespo, yani ismini vermek istemedim, hadi vereyim. Crespo da çok iyi bir futbolcu fakat yani Crespo'nun yerine daha iyi futbolcular gelebilir. Çünkü önümüzde yani geçmişte kalan çok güzel transferler oldu. Yani bu transferlerin yerine ne bileyim örnek veriyorum yani ee, Tadic, Szymanski, Yani mesela nasıl desem sana, bunların yani bunlar gibi çok güzel futbolcular gelebilir. Yani diyeceklerim bu kadar.
Aynı kalitede bir futbolcu alınabilir o noktaya.
Tabii ki.
Osayi Samuel'den memnun değil misiniz peki? Sağ bek dediniz.
Yani yani şöyle söyleyeyim, Osayi Samuel yani süper bir futbolcu. Yani deparı çok iyi. Yani adam süper bir koşuyor. Güzel ama nasıl desem sana, yani bitişi biraz daha etkili olabilir.
Bitiremiyor.
Ama bunu da başaracağına eminim. Fenerbahçe camiası bunu başaracak. Ben buna eminim. Yani tüm Fenerbahçeli adına söylemek istiyorum ki bu sene Fenerbahçe umuyorum ki şampiyon. Yani olmaması ki imkansız. Bu kadar transferin boşa gitmesi bence boş olmamalı. İzlediğim en güzel Fenerbahçe maçlarından birkaç tanesi bu. Umarım ki Fenerbahçe şampiyon olur. Yani umarım ki en iyisi biz oluruz.
E M Y K Medya olarak Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının nabzını tuttuk. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi takipte kalın.
Hayır, yer dinliyor. Kaldır kaldır ellerini, Fener geliyor. Kaldır kaldır ellerini, Fener geliyor. İşte taraftar, işte şampiyon.